Asıl ismi Muhammed bin Muhammed mübareğin rahmetullahi aleyh, Gazali. İşte 50 küsür yaşlarında, Allah daha iyi bilir, 55 olabilir, 56 olabilir, 50 küsür yaşlarında. Demek vazifeyi yapmışlar ya. Demek ki o çok böyle şey vazife tam yapılmış. Artık vazife bitmiş yani. Gerek yok durmalarına. Demek ki öyle takdir ilahi öyle 53 veya 55 Allah biliyor. İşte yatsı namazını eda ediyor Hazret. Diyor ki hanımına işte hanım elhamdülillah diyor. Davetiye geldi. Ben diyor sabah diyor ruhumu teslim edeceğim. Haberin olsun diyor. Yani kefenimi hazırla. İşte git vasiyetimi zaten mal mülk yok yani ne mal mülkü yani. Vasiyette orada ehli kalp bir şeyh var. O beni defnetsin, cenazemi o yıkasın diyor. Herhalde Şeyh Ahmet diye bir zat rahmetullahi aleyh da. Beni o defnetsin, o kabre koysun diyor İmam-ı Gazali Hazretleri. Sonra tabi sabah dediği gibi ruhunu teslim ediyor. Veya ruhun ufkuna yürüyor. Veya Efendimiz Aleyhisselam'ın tarafına doğru değil mi? Geçiyor. O mübarek cesedini işte o dediği gibi o mübarek Şeyh Hazretleri diyor yıkıyor, kefenliyor. Sonra mezara indirdikleri zaman tabi sağ omzun üzerine kıbleye doğru döndürüyorlar değil mi? Sağ omzun üzerine. İşte o mezardan çıkınca böyle o mübarek şeyhin böyle yüzün bembeyaz olmuş, ağzı da kilitlenmiş. Bir türlü ağzından bir şey çıkmıyor. Kelime dökülmüyor yani. Ağzı kilitlenmiş. 3 gün sonra diyor ağzı açıldı. Talebeleri sordu ne oldu hocam size yani? Müritlere ne oldu size bu haliniz nedir yani? O da izah ediyor. İşte ben diyor kabre diyor koydum. Amin inşallah. Rabbim her saniye artan bir iman versin. Amin inşallah. Amin. Kabre diyor girdim. Hazreti diyor yerleştirdi mübarek cesedi mübareğini. Sonra diyor bir anda diyor alem değişti. Yani onlar demek ki zaten ölmeden önce öldükleri için onlar münker nekiri belki hani evvelden zaten şeyleri var. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Bütün böyle peygamber efendilerimizle beraber geldiler. Hazreti İmam-ı Gazali'yi karşılamaya gelmişler. Yani bize ver, bu tarafa gönder. O bizim dostumuz. Daha oradan gelip alıyorlar, değil mi? Yani men Rabbüke İmam-ı Gazali Hazretleri için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber geçiyor. Bunlar böyle ahir zaman müminleri de böyle inşallah. Yani ahir zamanda imanlı kabre girmek Allah'ın çok büyük bir lütfu. Rabbim hepimize nasip etsin, herkese. Bütün insanlığa da dua etmek lazım. Allah verir vermez o seni ilgilendirmiyor, beni ilgilendirmiyor yani. Sen duanı olsun. Müminin niyeti, duası amelinden hayırlıdır yani. Dua olsun, netice Allah'a ait. Rabbim sonumuzu hayretsin. İşte müminler için böyle ölüm bu. En güzel gün. Yani en güzel günü. Terhis günü, kavuşma günü, mülakat günü, visal günü. Evet, Rabbim o ölümün hakikatini böyle tam duyursun.